Genel merkezi girmekti. Ancak burada abideleri çarptı. Hemen ekranlarınıza getirecek kameraman arkadaşım. Aydınlatma ışıkları kırılmış tamamen. Abidelerin etrafındaki zincirlerle oluşturulan bariyerlerde hasar görmüş ve kopmuş durumda. Buraya çarptıktan sonra hemen müdahale edildi Murat Başkan'a. Polisler ve genel merkezin güvenlik görevlileri kendisine müdahale etti ve araç önce güvenli bir noktaya çekildi. Hemen genel merkezin karşısındaki otoparka çekildi ve orada polisler bomba araması gerçekleştirmeye başladı. Köpeklerle gerçekleştirildi bu arama ancak şu ana kadar bir bomba tespit edilmedi. Zanlı karakola götürüldü. Saldırının gerçekleştiği anda genel başkan ve yardımcıları buradaydı. Kendilerinin bugün Konya'da bir mitingleri vardı. O miting için yola çıkacaklardı. Bu saldırıdan sonra ancak genel başkan yola çıkabildi ve genel başkan yardımcısı Semih Yalçın'dan aldığımız bilgilere göre de genel merkezi güvenlik önlemleri arttırıldı. Dediğimiz gibi araçta daha sonra bomba araması yapıldı. Şu anda da araç karakolda ve sorgusu devam ediyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.